Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 9 Ekim Cumartesi akşam 21.53 sularındayken dolar orta ve uzun vade yani haftalık ve aylık trend analizini sizlerle beraber yapmaya çalışacağız. Yine hafta sonu yaptığımız, geçen hafta yapmış olduğumuz analizde de durumu isterseniz inceleyebilirsiniz. Bundan da faydalanabilirsiniz. Bu şekilde takip ederek süreklilik arz etmeye çalışıyoruz. Şimdi öncelikle arkadaşlar burada temiz bir sayfa açalım. Aylık grafiği açtığımızda bizim daha önce de yaptığımız bir çalışma vardı. Twitter sayfamızdan da bunu paylaşmıştık. O yüzden onları tekrar tekrardan paylaşmayacağım. Burada bir yatay bir bölge olduğunu, şöyle eğimin arttığını, sonra daha çok artmaya başladığını ve günümüze geldiğimizde de arkadaşlar şöyle bir eğimle yukarı doğru gittiğimizi sizlere aktarmıştık. Ve geçtiğimiz ay yani Eylül ayı ile beraber arkadaşlar yükseliş trendine girdiğimizde uzun vadede dolar TL tarafında aktarmıştık sizlere. Ve şu an Ekim ayına girdik. Ekim ayında da şu an için yükseliş trendi devam ediyor. Bunun detaylarına birazdan gireceğiz. Haftalık bazda da yine baktığımızda arkadaşlar şöyle bir grafik karşımıza çıkıyor. Yine sabah saatlerinde de Twitter sayfamızda da bir grafik paylaşmıştık. Onu da sizlere gösterelim tekrardan. Şimdi ne anlama geldiğini daha iyi anlatabiliriz. Şimdi arkadaşlar haftalık baza baktığımızda bir düşüş trendi oluşmuştu. Yükseliş trendi, tekrar düşüş trendi ve sonrasında tekrar yükseliş trendine girdik. 8.43'lerden beri haftalıkta yükseliş trendi devam ediyor. Bu durumu da arkadaşlar dikkat ederseniz burada bir fincan kulp şeklinde bir formasyon var. Bu şu noktada arkadaşlar bizim eşik noktamızı geçtik gibi gözüküyor. O eşik noktası da bakın tekrardan buraya çizersek şöyle oluşturduğumuzda evet burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 8.91'ler 8.90'lar bizim için oldukça kritikti. Bu günlük bazda da geçerliydi. 8.90'larda zorlanıyorduk. Sürekli oralardan ben müdahale geldiğini düşünüyordum. Ve şu an arkadaşlar oralar kırıldı. Birkaç gün boyunca veya bu önümüzdeki hafta haftalık bazda bu seviyenin üzerinde kalmaya devam ederse arkadaşlar burada yeni hedeflere doğru gitme potansiyelimiz artacaktır diye düşünüyorum. Yeni hedefimiz, yeni potansiyel noktamız neresi olabilir diye düşünürsek arkadaşlar burada bizim birkaç hafta sonra 9.15'ler, 9.20'ler gelme ihtimalinin arttığını gözlemliyoruz diye düşünüyorum. 9 TL'de bir psikolojik bir satış olacaktır. Eğer o noktaya zaten şu an 8.96 gösteriyor ama 8.99'lar görüldü arkadaşlar. 8.99'dan da kapattığını söylüyor Investing ve diğer siteler. Şu an çok önemli değil. Kararlı bir piyasaya geçtiğimizde pazartesi günü durum daha net bir şekilde göreceğiz. Peki benim analiz sisteme döndüğümde durum nasıl gözüküyor diye baktığımızda arkadaşlar aylık bazda durum dediğimiz gibi burada 8.50'lerden bir yükseliş trendi başlamıştı Eylül ayında.
Bu devam ediyor. Bu ay içinde yükseliş trendinin devam ettiğini gözlemliyoruz. Bu ay için ben tepe noktasını arkadaşlar 9.15'ler olabileceğini düşünüyorum. 9.15'ler ve 9.20'ler arasındaki bir bölge bizim için Ekim ayının tepe noktası olabilir diye düşünüyorum. Ve bu tepe noktasının oluşması için de 16 ve 23 pardon 15 ve 22 Ekim tarihlerine kadar gelme ihtimali, yani 22 Ekim'e kadar 9.15 ve 9.20 gelme potansiyeli tehlikesi bulunuyor arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Birazdan özette kritik noktaları vereceğiz size. Haftalık bazda arkadaşlar bizim için artık 8.88 günlük bazda da yükseliş trendinin başladığı nokta artık bizim için haftalıkta da kritik noktamız olacaktır. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça orta vadede yükseliş trendi devam edecektir. Uzun vadede ise 8.65'ler üzerinde kaldıkça da yönümüz yukarı diye sizlere söyleyebiliriz. Yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki. Ve önümüzdeki haftada arkadaşlar yine 9.10'lar ve sonrasında da 9.15-9.20 bölgesi test edilme tehlikesi bulunuyor diye düşünüyorum. Ve orada da bir Fibo seviyemiz var mı diye bakarsak şuradan bir tane çekelim. Evet, burada ara değerleri de açtığımızda karşımıza 9.04 ve 9.15'ler gözüküyor. Yani öncelikle gelecek hafta arkadaşlar 9.05, 9.08 bölgesi. Sonrasında da eğer bu şekilde buradaki kritik temel haberler var. Onun için de ayrı bir video yapabiliriz. İşte Biden ve diğer Amerika ile olan krizler, işte bunun sebeplerini tartışabiliriz. Sonuçlar ne olabilir tartışabiliriz. Bunun için de yarın belki bir ayrıca video yapabilirim. Teknikten çok biraz temele kaçıyor ama belki beğenirseniz arkadaşlar faydalı olabilir diye bunu da deneyeceğiz. Şimdi burada arkadaşlar dediğimiz gibi 9.05 ve 9.15'ler sırasıyla birer haftayla gelme potansiyeli olan noktalar ve aylık tepenin de, yani Ekim ayının 30 Ekim'in sonuna kadar, pardon 31 Ekim'in sonuna kadar, gerçi 29'unda ay tamamlanacak aslında. Burada 9.15'lerle 9.20'ler bölgesi bizim için tepe noktası olabilir demek istiyorum sizlere. Bu şekilde devam edersek şu an içinde bir sıkıntı gözükmüyor. 9.88 10 da buradan koyarsak 11, evet 9 TL'ler arkadaşlar bizim için artık burada bir eşik olacak. 9 TL'nin üzerine atarsak sert bir şekilde yine orada kalıcı olmasıyla beraber 9.05'lere doğru bir atak olacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. Bunları da takip edeceğiz. Yatırım tavsiyesi olmadan aktardık. Peki şimdi yavaştan bir özet yazabiliriz. Haftalıkta 8.88, aylıkta 8.65 üzerinde kaldıkça yükseliş trendleri devam eder. Çok net. Destek 8.88. Evet. Sonrasında 8.70, 8.65 bölgesi. Direnç ise 9 TL yazalım arkadaşlar. Yine de yazalım. 9.05, 9.15 ve 9.20 seviyelerini bu şekilde orta ve uzun vadedeki hedefleri bu şekilde aktarabiliriz. Burada bir de şunu yazalım. Dolar TL'de Ekim ayı tepesi 9.15 9.20 arası olabilir. 2 hafta içinde 9.15 görülme riski var. Evet, Türk lirası için arkadaşlar üzüldüğümüz için bunu riski var diyorum. Yoksa dolar TL yatırımcısına tabii ki burada olumlu bir şekilde destek sağlayacaktır. Şimdi burada dolar TL'de özetimizi burada dolar endeksiyle süsleyebiliriz. Dolar endeksine bir bakalım. Aylık bazda baktığımızda dolar endeksine arkadaşlar burada bir tepe noktaya doğru eriştiğini görüyoruz. Ama halen yükseliş tarafı devam ediyor. 95'lerden bir kar satışı gelebilir. Orta vadede buna dikkat etmek gerekiyor. Haftalık bazda da yine yoluna devam ediyor. 95'lere, 94.5'lara, 94.7'lere doğru hareket edebilir. Bunu da yine takip edeceğiz. Tekrardan dolar endeksine döndük arkadaşlar. Burada özetimizi koyalım. Özetimizi buraya koyduk. Kısa vadedeki özeti sildim. Evet, orta ve uzun vadede arkadaşlar kısa ve öz bir şekilde sizlere bunu aktarabilirim. Dolar TL'deki yükseliş trendi hem aylıkta hem haftalıkta devam ediyor. Eğer göstergelerde şu an bir bozulma yok, bu şekilde devam ederse hedefin 9 TL'nin üzerinde. Öncelikle 9.03-05 bölgesinde bir direnç olacaktır. Orada birazcık duraksayabilir. 9 TL'ler kırılma riski yüksek gözüküyor. Sonrasında da birkaç hafta içerisinde 9.15 ve 9.20'ler görülme riski bulunuyor diye düşünüyorum. Sözlü bir şekilde böyle özetleyelim. Herkese iyi hafta sonları, kısa vadeli analizlerle beraber yine hafta içi beraber olacağız. İyi akşamlar.